Antikapitalist ismini bu kardeşlerimiz özgür iradeleriyle aldılarsa ki yanlış yaptılar. Çünkü kapitalin zalimi de olur, adili de olur. Dolayısıyla kapital sahiplerinden bazıları için ihtiramla ayağa kalkabiliriz. Ama bazılarına karşı da şiddet bir tavırla karşı çıkabiliriz. Şimdi anlamakla güçlük çektiğim bir konu var. Bugün kendilerini böyle niteleyen kardeşlerimiz gıyabi cenaze namazı kılmışlar ölen işçilerimiz için. Ha kardeşlerim, Türkiye'de din karşıtı olanların dahi cenaze namazları kılınıyor. Yani bugün ister Nişantaşı'nda kalksın, ister Fatih'ten. Toplumun İslam karşıtı olarak bildiği insanlar dahi musallaya getiriliyor ve kendi yandaşları cenaze namazına katılmamalarına rağmen onların cenaze namazı kılınıyor. Allah aşkına Türkiye'de ölen bütün insanların cenaze namazını kılındığı gibi işçi kardeşlerimiz de ölenlerin de cenaze namazları kılınıyor. İş kazaları sebebiyle hayatını kaybedenler cümlesine Allah rahmet eylesin. Onların da cenaze namazı kılınıyor. Dolayısıyla Türkiye'de gıyabi cenaze kılmanın bir altyapısı yok. Bu bir. Benim anlamadığım bir konu var. Bu kardeşlerimizin fikir babası olan zat da bir ilahiyatçı. Bir gün bana dedi ki bir televizyon programı ardından, hocam dedi, İslam alimi olmanın, İslam alimi olma yolunda bulunmanın gereği iktidara muhalefet etmektir. Dedim ki hayır. Muhalefet bizim görevimizdir. Ama haksızlıklara karşı, adaletsizliklere karşı, zulümlere karşı muhalefet etmiş olmak, karşı çıkmak için karşı çıkmak şeklinde Müslümanın görevi olamaz. Dikkatlerimi bir noktaya, dikkatlerimi çeken bir noktaya izleyicilerimizin de dikkatini çekmek istiyorum. Evet, antikapitalistsiniz, antikapitalsiniz. Peki Bu kardeşlerimizin hiç duydunuz mu? Faize karşı olduğunu, rüşvete karşı olduğunu, kara borsacılığa karşı olduğunu, tüketim ekonomisine karşı olduğunu, hileli üretime karşı olduğunu, emeği sömürenlere karşı tavır belirlediklerini ki pek çok holding emeği sömürünün de örneğini teşkil ediyor. Ve bu kardeşlerimiz bir gün olsun medyamızda kadın vücudunun sömürülmesine karşı bir tepki koyduklarını hiç duydunuz mu? Yok. Peki nasıl bu bir kapitalizm karşıtlığıdır bu? Ha, demek ki sizi inançlarınız ya da doğru olan inançlarınız yönlendirmiyor. Bir takım etkili güçler sizin kafalarınızı etkiliyor ya da bir başka yol ve yöntemle sizi yönlendiriyor. Allah'tan hidayet dileyelim. Başka çaremiz yok.